Heh.
Mesela hanımefendi bu sabunu kullanan asla saçkırana, eksemaya yakalanmaz. Cilt hastalığında, kanser hariç hepsine iyi gelir. Tamamına iyi gelir. Ama pis malzeme kullananlar tabii ki kaşıntıya düşer, eksemaya düşer. İnsanlara diyemiyorsun ki şimdi kirlisin sen. Adam diyor ki benim evimde sıcak suyum var babam, her gün yıkanıyorum. Ya kötü malzemeyle yıkanıyorsan yıkan yıkandığın kadar yani. Suyun gücüyle yıkanıyorsun. Elindeki mamul kötüyse, duş jeli ise, adi sabunlarsa yani suyun gücüyle yıkanıyorsun. Üstelik o mamuller kaşıntı yapıyor insanlarda. Biz günde belki 20-30 tane kaşıntı sabunu, eksema sabunu satıyoruz insanlara. Niye? Kullandıkları malzeme kötü olduğu için. Ama bundan kullanan asla öyle bir rahatsızlığa yakalanmaz.
Bir de biliyorsunuz cilt hastalıkları ailesel oluyor. Sepiyor birbirine, çamaşırlar ortak yıkanıyor.
Tabii mesela evet ortak yıkanıyor tabii. Bir de onu sağlayan tabii ki evdeki çamaşır makineleri yani.
Heh.
Her şeyimiz şu kadar bir kutuda yıkanıyor çıkıyor.
Yani o çileyi tek kişi çekmiyor, aile boyu çekiliyor.
Tabii ben bu konuyu mesela aile boyu çekildiğinde doktorlarla konuştuğumda diyorlar ki çamaşır makinesi bozulsun bozulmasın 3 yılda bir değişecek. Aldın 3 yıl kullandın, onu çöpe atacaksın, yenisini kullanacaksın.
Temizleyici bir şeyi yok mu acaba onun?
Yok yok, içinde mikroplar ürüyor, işte eksema yapıyor, kaşıntı yapıyor.
Yani kireç çözücü kullanıyorlar, bir de mikrop çözücü kullansalar ya.
Vallahi öyle bir şey yok yani. Makinenin bir yerlerinde mikroplar ürüyor. Bu. Maalesef.
Ama sabunumuz bir tane. Malatya sabunu denince işte bu.
Sabunumuz bir tane. Evet. Eski dedelerimizin kullandığı hakiki sabun bu. Ortasında kilis yazar. Formül o. Ortasında kilis yazacak. Diğerleri sahtedir.
Kolay gelsin.
Tamam. Ortasında kilis yazıyorsa o hakikidir.
Kilis şimdi Suriyelilerin işgali altında.
Yok bizde.
<laughs>
Bizde. Bizde.
Bizde de biraz işgal edilmiş gibi.
Ha, Suriye çok.
Acaba sabunlarımıza zarar gelir mi? Bozulur mu?
Orada çok idealist bir usta yaşıyor.
Hı.
Mehmet Tekin, o yapıyor zaten.
Güzel. Ustamız çok yaşasın ki.
Tabii kaliteli sabunu kaliteli insanlar yapar. Kalitesizin elinde ürün de kalitesiz çıkar. Ama insan kaliteliyse yaptığı ürün de kaliteli oluyor yenge.
Ay, çok teşekkür ederim.
Tabii.
İşte izleyiciler görsün, ben de aldım.
İnan ki ben bunun sahibini tanıyorum.
İşte bu telisi de ben aldım.
Bu yaşıma kadar belki milyonlarca insanla tanıştım. Lise yılları, üniversite yılları, çocukluk, evet o faturası.
Bu da faturası. Heh.
İnan ki kaliteli insan, adam kaliteli. Onun için ürün de kaliteli oluyor.
Siz kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Yani dedem açmış benim iş yerimi.
Ha, dedeniz açmış burayı.
Dedem, babam beni çünkü besliyor.
Kim diye tanınırmış mesela tüccar pazarına dedeniz?
Mesela biz burada Ömer Gulyon derlerdi dedeme.
Ömer Gulyon.
Evet, Guluşaklı Ömer derlerdi yani.
Yani ha, Kuluşaklı Ömer.
Ha.
Yani işte lakap çok önemli.
Tabii lakap, evet. Evet.
Eskiler tanısın diye soruyorum.
Evet. Guluşaklı Ömer derlerdi. Ömer Gulyon derlerdi.
O eskiler hep birbirlerini buradaki lakaplarıyla tanırlar.
Tabii, tabii. Evet, lakaplarıyla tanınır. Yani dedem açmış ilk 1943'te. Ondan sonra babamla dayım durdu. Şimdi de ben tek duruyorum.
İnşallah hep devam eder.
İnşallah devam eder, evet. Evet.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim efendim.
Sağ olun.
İyi günler. Sağ olun.
Tüccar pazarındayım. Bütün sabun çeşitlerinin bulunduğu yerdeyim şu anda. Bakalım bizi abi Malatya'nın eskiden bibilerin kullandığı sabunu nasıl tanıtacak bize? Özelliği neymiş? Bir de görelim onu.
Tamam. Babalarımızın kullandığı, büyüklerimizin kullandığı sabun buydu. Bu zeytinyağının güneşte kurutulmuş hali. Yıllar içinde bizde şimdi fırın var, mikrodalga fırın var. Bu fırın mırın görmemiş güneşten kurutma sabun. Hatta şu iz güneş kurutma izidir. Yaşlılar o izi görmezse sabun almaz. Güneş kurutma izidir. Onu Kilis'te bir usta kaldı yapan, bir de Antep'te bir usta kaldı yapan. O ustalar da gitti mi işimiz yok.
Artık Malatya sabunsuz kalacak.
Evet. Yani eski tip sabundan bahsediyoruz.
Evet.
Yoksa sabun çeşitleri çok. Her gün bir yenilik çıkıyor ama bunun kalitesini tutturan yok. Yurt dışına çıktıysanız gidin yurt dışında Fransa, Hollanda, Almanya, İtalya'da Marsilya tipi güneş kurutma sabun diye satılıyor. Benim oğlan İngilizceci o çevirmesini yaptı. Marsilya tipi güneş kurutma tanesi 60 euro. Orada normal halk kullanamıyor. Çok zenginler kullanabiliyor. Ama bizde fiyatı çok uygun. Herkes kullanabilir. Asgari ücretli bile kullanabilir.
Ama nedense böyle rengarenk sabunlara heves oldu gençlikte.
Ha tabii ki ben hakikisini bahsediyorum.
Hı?
Şimdi en çok sahtesi satılıyor. Onu da söyleyeyim yani.
Bilenler biliyor, eskiler biliyor bunu.
Bilenler biliyor. Eski bilenler biliyor.
Evet.
Zaten kalıbı iriydi, gösterişi vardı. Öyle biliyorlar yani.
Evet.
Tanıyorlar, tanıyanlar biliyor.
Şimdi az önce tarttınız, onu da söyleyelim.
Tabii.
Tanesi 12,5 lira şu anda.
Evet, bugünkü fiyattan 12,5 liraya geldi.
Bir telisi kaç kilo geliyor?
Terlisi 4 kilo 600 gram 250 lira sayıyoruz. Evet.
250 lira oluyor.
Evet. Yani 280-300 oluyor ama telesle aldıkları için 25-30 lira indirimimiz oluyor.
Evet.
250'ye satıyoruz. Hakikisi. Diğerleri de zaten 100 lira 150 lira. Onlar da işte pamuk yağını millete zeytinyağı diye firmalar satıyor. Ne yapalım?
İşte bak ne güzel, gerçeği de söylüyorsunuz.
Gerçeği yani.
Ha şimdi zeytinyağı gıtlaştı, onu yapmak da zorlaştı. O firma şu an imalat yapamıyor yağ bulamadığından. Sezonu bekliyor ama Türkiye'de zeytinyağı bitmez yani. Kasım'da mahsulün çok olacağına ben de eminim.
Evet.
Bu sene hava çok güzel. İşin rast gelsin.
Diğer pek çok çeşitleriniz de var burada.
Çok çeşit tabii, mesela katran var, bıttım var. Yani toplum zenginleştikçe Antep fıstığı yağından sabun yapılıyor mesela. Bizim küçüklüğümüzde böyle bir şey yoktu. Zeytinyağı vardı, o demin gösterdiğim sabun vardı ama şimdi toplum zenginleşince pahalı yağlardan da sabun yapılabiliyor.
Birkaç yıl önce çıktı, eşek sütünden yapılan sabun.
Eşek sütü, evet, ciltte yaşlanmayı durduruyor, müthiş bir sabun o da.
O da pek gözdeydi. İnsanların gözdesi.
Evet.
Şu nedir böyle şeffaf?
Bunlar şeffaf sabun. Tabii yurt dışı menşeli, Afrika ülkeleri palm yağı menşeli efendim. O gliserinden yapmadır içi görünen sabunlar. O da palm yağından yapılır. Afrika ülkelerinden gelir. Bizim yerli değil yani.
Siz tohumcu değilsiniz ama bunlar neden burada?
Tohum. Tohum da var bende. Bende tohum da var.
Ha, ne tohumu o?
Maydanoz tohumu.
Maydanoz tohumu bu.
Bu da çimen tohumu.
Çimen tohumu. Sedef egzama sabunu yazıyor.
Ha, o da çok güzel.
Ah, işte eşek sütü, keçi sütü.
Evet, görüşürüz.
Onlar nedir?
Ruşur taşı, lavanta, pirinç, bebek, kuru ciltler için özel sabun. Burada da çok çeşit var yani. O ruşur taşı İranlı bayanların güzellik taşı. Öyle.
Yani bütün ciltlerinde mi kullanıyorlar?
Evet.
Ha, yüzlerinde değil, vücutta da.
Yo, yüzlerine genelde kullanıyorlar.
Yumuşak bir şey ama.
Yüzü ıslatıyorlar suyla, bunu sürtüyorlar. Tozunu yediriyorlar, sonra suyla tekrar yıkıyorlar.
Kil gibi yumuşacık bir şey.
Yani benzer, evet, İranlıların güzellik taşı, ruşur taşı deniyor.
Evet. İranların da işi gücü güzellik.
Yani bakın şu sabun da çok özeldir. Kuru ciltlere yanlış koymuş. Şu kil sabunumuz, şu kas ağrıları için hindiba, şu lavanta, şu yasemin bulunmaz Bursa'da meşhur. Şimdi yapılamıyor, Yasemin'in yağı yok.
Yani burada hem koku düşünülüyor hem de fizyolojik olarak insan vücudunu etkileyen.
Evet, evet. Bakın bu tabi bunun yağından yaptırdım ben 2 sene önce. Sonra yağı parfüm değil, parfüm olsa uçmuş gitmişti.
Aa, evet.
Parfümlü sabunlar şöyle jelatine sarılır ki uçmasın.
Ha, uçmasın diye onun için sarılıyor.
Bak bu açıkta duruyor, görüyorsunuz.
Bunlar açıktan ama
Ha, yağından yapma kokusu gitmez. Ha, bu da lavanta yağından yapma.
gitmiyor.
Hiç kokusu gitmez, burada açıkta duruyor.
Evet.
Şu da gül yağından yapma sabun, gül sabunu. Gitmez yani. Yağından yapılmışsa. Ama parfümse uçar gider evet. Açıkta bırakılmaz yani parfümlü sabunlar.
Buyurun.
Bir de şu cepheden çekeyim.
Tabii tabii çekebilirsin.